Merhaba. Türkçe'de emin adımlarla L G S düzeyinde ilerleyebilmen için Büyük Türkçe ailesinin katkılarıyla Mozaik Yayınları Görseli Bol Yeni Nesil Türkçe Soru Bankası'nı çıkardık. Deneyimli ve profesyonel yazarlarımız tarafından PISA mantığında mantık muhakeme, sözel yetenek, akıl yürütme ve özellikle grafik, görsel ve tablo okuma becerini bu kaynakla son noktaya taşıyacaksın. Hadi gel birlikte içeriğini inceleyelim. Kaynağımızda seni iki tip test karşılamakta. Kazanım testleri ve konu değerlendirme sınavları. Kazanım testlerimizde M E B'in hazırladığı her maddeyi dikkate alarak her kazanım için ayrı ayrı muhteşem testler çıkardık. Kazanım testlerimizde yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı müfredatını dikkate alarak her bir kazanım için ayrı ayrı mavi testler hazırladık. Burada konuyu pekiştirip eksiklerini görüp tamamladıktan sonra her ünitenin sonuna konu değerlendirme sınavları yerleştirdik. Turuncu olan bu konu değerlendirme sınavlarında tamamen L G S soru sayısı ve mantığında hazırlanmış olan sorularla üniteyi genel anlamda bir tarıyor ve eksiklerini bir bir görebiliyorsun. Tam bir sınav provası niteliğinde. Çözemediğin, aklına takılan her soru için her testin başında bir Q R kod bulunmakta. Bunu okutarak sayfadaki tüm soruların video çözümlerine ulaşabilirsin. Bol, yeni nesil ve kaliteli görsel sorular bizim bu kaynakta en dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi. L G S görsel grafik tablo yorumlama soru mantığına birebir, her bir detayına dikkat edilerek özenle tasarlandı. Akıl yürütme, sözel yetenek, grafik tablo yorumlama becerini yedinci sınıf Türkçe görseli bol yeni nesil soru bankasıyla son noktaya taşıyabilirsin.